Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar, Oleksandr Usyk'ten açıklamalar geldi. Öncelikle ben ekran görüntüsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Matchroom Boxing YouTube kanalında konuştu arkadaşlar. Burada bazı açıklamalar yaptı biliyorsunuz. Oleksandr Usyk'in ağır siklete geçmesini birçok kesim eleştirmişti. Çok yorumlar yapıldı bununla ilgili ve Oleksandr Usyk bu videoda arkadaşlar tüm bu yorumlara cevap verdi aslında. Tabii ki daha önce yaşamış olduğu sakatlıkla ilgili biliyorsunuz Takam maçına gidemedi. Bu sakatlığıyla ilgili konuştu ve bundan sonra neler yapacağından bahsetti arkadaşlar. Elbette 12 Ekim'deki rakibi Takam'dan da bahsetti değerli arkadaşlar. Sözlerine şöyle başladı. Los Angeles'ta harika bir ekibim var. Çok iyi bir şekilde hazırlanıyorum. Bu benim Los Angeles'ta ilk hazırlanmam değil. Burada ortam çok güzel. Her şey harika. Burada olmaktan çok mutluyum. 12 Ekim'de boks yapacağım günü gerçekten dört gözle bekliyorum. Çünkü boks yapmayı gerçekten çok özledim. Boksu çok seviyorum. Gerçekten bu maçla ilgili çok fazla şeyler konuşuluyor. Ama ben hiçbirisini önemsemiyorum. Benim burada amacım fitness'ta sıkı bir şekilde çalışmak ve hayranlara mükemmel bir şov hazırlamaktır. Ringde harika bir gösteri olacak. Ukrayna şampiyonluk turnuvalarında ben zaten amatör olarak ağır siklette dövüştüm. Daha sonra WBS liglerinde yarı profesyonelde yine ağır siklet olarak dövüştüm. Ben zaten hayranlarıma da söyledim. Ben önce Cruiserweight'in tüm kemerlerini alacağım. Daha sonra da kesinlikle ağır siklete tekrardan geçeceğim dedim. Çok insan bana bunu yapmamamı söyledi. Cruiserweight'te kalmamı söyledi. Benim yaratılış olarak ağır siklete uygun olmadığımı, küçük olduğumu söylediler. Ağır siklet yapamayacağımı söylediler. Hayatım boyunca insanlardan ağır siklet yapamayacağım şeklinde yorumlar aldım. Bu tip yorumlar aslında ağır sikleti denemek istemeyen bir kişi için doğru yorumlanabilir. Ama ben kararımı verdim ve bu yorumları yapan insanları hiç dinlemedim. Çünkü ben ağır siklette başarılı olacağıma inanıyorum. Kariyerimde ağır siklete geçmekle ilgili hiçbir problem yaşamadım. Bende sorun yok. Ben buna hazırım ve bunu yapacağım. Ağır siklete çok kolay geçtim. Bu kadar basit oldu. Ağır siklete geçişte idmanlarımda zaten çok bir değişiklik olmadı. Hatta biraz daha fazla idmanlar yapıyorum. Bana tehdit oluşturabilecek büyük boksörlerin ölçülerinde büyük adamlarla sparringler yapıyorum. Yani çok iyi sert idmanlar yapıyorum. Çok mutluyum. Kampta geçireceğimiz zaman çok harika olacak. Biz işimizi yapıyoruz. Ekibimde olan herkes işini gerçekten dört dörtlük bir şekilde yapıyor. Bana verebileceklerinin en iyisini veriyorlar. Bu da kendimi daha iyi hissetmeme sebep oluyor. Burada her şey çok güzel. Beslenmem, dinlenmem, masajım, idmanlarım. Ekibim gerçekten harika. Hepimiz çok sıkı bir şekilde çalışıyoruz.
Biliyorsun olimpiyattan önce Dünya Boks Birliği şampiyonluk maçlarında ben 91 kilo iken çok sert ve sıkı bir şekilde ağır siklet klasında dövüşüyordum. Bu aslında o zamanlar benim için ağır sikletten çok daha tehlikeliydi. Mesela maçtan önce tartıda 91 kilo geldim. 91,5 kilo ile 100, 102, 105 kiloluk adamlarla dövüştüm. Bu da zaten o zaman bizim amacımızdı. Aslında bir üst klasta maç yapan tek boksör ben değilim. Vasily Lomachenko da bir üst sınıf, bir üst klasta dövüşüyor. Mesela Alexander Gvozdiki ve tüm bu adamlar Ukrayna Golden Team'inin adamlarıdır. Daha önce ağır siklet maçına çıkacaktım ama maçtan 2 hafta önce idman esnasında sağ bisepsimde şiddetli acı oluştu. Aynı günün sonunda biz hastaneye gittik. Doktor kontrollerini yaptı ve evet, sakatlanmıştım. Ve doktor kesinlikle idmanları durdurmamı istedi. Çünkü bu şekilde devam edersem bu küçük sakatlık belki kariyerimi sonlandırabilecek kadar ciddileşebilecekti. Böylelikle doktoru dinlemek zorunda kaldım. Doktorun söylediklerini harfiyen uyguladım. Doğal olarak elbette hayal kırıklığına uğradım. O kadar çalışmam ve idmanlarım hepsi heba oldu. Eve gittim. Evde birkaç gün çok canım sıkıldı, çok üzüldüm. Ben Ortodoks bir Hristiyanım. Tanrı'ya çok yönelen birisi değildim. Ama o zamandan sonra ben de Tanrı'ya yöneldim. Tanrı'ya konuştum. Evde yalnız kaldım. Kiliseye gittim. Tanrı'dan kolumun iyileşmesi için bana güç ve kuvvet vermesini diledim. Daha sonra her şey gerçekten çok iyi gelişti. Tanrı her yerde. Muhtemelen Tanrı beni öyle bir durumda durmamı istedi. Tanrı benim için en iyi olanı benden daha iyi görüyor. Böylelikle elbette hayranlarımı da hayal kırıklığına uğrattım. Hayranlarım o zamanlar maçı izleyemediler ama hayat böyle bir şey. Bazen hayatta böyle durumlar da olabiliyor. Hayranlarımdan tekrardan çok özür diliyorum. Tanrı 12 Ekim'i istedi. İlk ağır sikletimi 12 Ekim'de yapacağım. Hayranlarımla tekrardan buluşacağız. Herkes benim boksumu görecek. Her şey Tanrı'nın isteğine bağlıdır. Tanrı bana önderlik yaparsa ben de tartışmasız ağır siklet şampiyonu olacağım. Tanrı isterse her şey daha hızlı şekilde olur. Tanrı beni az çalıştırsa da ben yine de çok çalışacağım. Ama asla sınırlarımı aşmayacağım. Ben sadece işimi yapıyorum. Tanrı sonra neler diler bunu bilemem. Rakip hakkında şu anda çok fazla konuşmak istemiyorum. Onun maçlarını izliyorum. Onu öğrenmeye, çözmeye çalışıyorum. Ve kendimizi ona göre kombine ediyoruz. Spong şu anda WBO'da 5. sırada bulunuyor. Takamdan daha üstte bir boksör ve yenilgisi olmamış bir boksör. Bu da benim için güzel bir başlangıç olacak. Ben kesinlikle çizgimi aşmam. Bir söz var. Civcivler yumurtadan çıkmadan onları sayma. Bir başka söz daha var. Eğer Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarını anlat.
Diye açıklamalarda bulundu değerli arkadaşlar. Tabii ki sizlerin yorumları burada neler olur? Sizler bununla ilgili nasıl yorumlar yapacaksınız? Bunları da yorumlarınızda göreceğiz arkadaşlar. Ben yine gelişmeler olduğunda sizlere bu gelişmeleri paylaşacağım. Ama Oleksandr Usyk'ten ben umutluyum. Gerçekten güzel şeyler yapacağına inanıyorum ben arkadaşlar. Mücadeleci ve gerçekten savaşçı birisi. Tabii sizlerin yorumlarını da merakla bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum.